Denize girelim mi? Ne olur. Gelsene. Sakın girme sen, öyle kal. Hadi ne duruyorsun? Buradan çok komik görünüyorsun. Daha bol bir pantolon seçemez miydin? Gelsene. Neredesin?
Sahi o kadar çirkin mi bunlar?
Karanlıkta fena görünmüyor.
Karanlıkta fena görünmüyor ha. Bana kızıyorsun.
Yo, niye kızayım?
Bilsem.
Bilsen bir şey değişir mi? Niye geldin buraya?
Neden soruyorsun?
Geldiğin günkü gibisin. Aynı elbise, aynı tavır. Denize bile girmiyorsun. Söyler misin, niye geldin öyleyse?
Geç oldu.
Sermin, bir şey söylemeyecek misin?
Hayır anne.
Büyük adamı Burgaz.
Burgaz. Sonunda sen de İstanbul'da oldun Mustafa.
Ben Heybeli'de Bahriye'ydim abi. Burgaz inecekler.
Yurdanur Hanım, bu ne sürpriz? Hangi dağda kurt öldü? Vallahi meraktan ne yapacağımızı şaşırdık. Hayır, bir haber alabilsek içimiz rahatlayacaktı ama... Vallahi çok gücendim. İnsan bir haber verir canım. Üstelik bir de oyunsuz kaldık size. <laughs> Süpan ikide bir hanımefendi nerelerde diye sorup duruyordu. <laughs> Ben de ne cevap vereceğimi bilemiyordum doğrusu.
Aşağısı nasıldı?
Sıcak nasıl olsun?
Enis Bey ne yapıyor, gördün mü?
Morali bozuk. Sırt ağrıları artmış. Köy tıklım tıklım. Sıkılıyorum bu yazlıkçılardan. Kış bir gelse diyor.
Tuhaf adam, kışında mutlaka yazı özlüyordur.
Yaşlanıyoruz yavaş yavaş artık.
Enis Bey'i yaşlı mı buluyorsun? Etrafı temizleyip çiçekleri yerleştirdim. Begonyayı kurutmuşuz. Çiçeklerin dibine bir şeyler döküyorduk. Nereye koydun bulamadım.
Enis Bey'i çaya davet ettim.
Delikanlı! Delikanlı! Hadi bala! Adaya kadar.
Ben istesem yapmazsın.
Dereotu koymayı unutmuşum. Umduğum gibi olmadı.
Enis Bey bayılacak. Şanslı adam.
Bu ne güzel kıyafet. Küpelerini yeni mi aldın?
Anne, ben güzel miyim? Anne!